Şımart Teknoloji'den herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Airfryer'lar nasıl temizlenir? Bu konuyu inceleyeceğiz. Mutfakların vazgeçilmezi haline gelen Airfryer'lar hem sağlıklı pişirme hem de pratik temizlik özellikleriyle çok seviliyor. Ama doğru temizlenmezse sepetin altındaki yağ birikebilir. Bu da kötü koku ve duman yapabilir. Bu yüzden Airfryer'larınızı düzenli temizlemeniz çok önemlidir. Peki Airfryer ve parçalarını nasıl temizlemeliyiz? Hadi gelin hep birlikte bu sorunun cevabına bakalım. İlk kullanımdan önce Airfryer'ınızı ilk kez kullanmadan önce tüm parçalarınızı mutlaka kontrol etmelisiniz. Eksik ya da hasarlı parça olmadığından emin olun. Sonra parçaları çıkarıp ılık sabunlu suyla yumuşak bir sünger yardımıyla nazikçe yıkayın. İyice durulayın ve tamamen kurumasını bekleyin. Parçalar tamamen kuru olmalı. Sonra yerine takıp başlayabilirsiniz. Sepet temizliği nasıl olmalı? Her kullanımdan sonra olmasa da düzenli aralıklarla sepeti temizlemeniz önemli. Çünkü yağ ve yemek kalıntıları zamanla birikir ve kötü kokulara sebep olur. Gerekli malzemeler nelerdir? Bulaşık deterjanı, yumuşak sünger veya yumuşak uçlu bir fırça, temiz bez veya kağıt havlu. Peki temizlik adımları nasıl olmalı? Hadi gelin hep birlikte buna bakalım. Önce Airfryer'ı mutlaka kapatın ve fişini çekin. Soğuması için yaklaşık otuz dakika boyunca bekleyin. Sepet, ızgara ve pişirme haznesini dikkatlice Airfryer'ınızdan çıkartın. Parçaları ılık sabunlu suda yıkayın. Zor kirlerde yumuşak bir fırça yardımını da kullanabilirsiniz. Airfryer'ın dışını nemli bir bezle silin. Parçaların tamamen kuruduğundan emin olun ve yerine takın. Peki rezidans temizliği nasıl olmalı? Rezidans yani ısıtıcı kısmında biriken kalıntılar cihazınızın performansını düşürebilir. Bu yüzden rezidansı da belirli aralıklarla temizlemeniz gerekiyor. Peki nasıl temizleyeceğiz? İlk önce sepeti çıkartın. Airfryer'ı ters çevirin ve tezgahınıza yerleştirin. Karbonatlı ılık suyla yumuşak bir bez veya sünger yardımıyla rezidansı hafifçe temizleyin. Islak bezi temiz suyla durulayın. Ardından rezidansı ıslak bir bezle silin. Parçaların tamamen kuru olduğundan emin olduktan sonra cihazı eski haline, yani düz şekline geri getirin. Peki nelere dikkat edilmesi gerekiyor? Temizlik sıklığı kullanımınıza bağlı olarak düzenli temizlemeniz Airfryer'ınız için çok iyi. Yağlı veya soslu yemeklerden sonra mutlaka temizlemelisiniz. Kimyasal veya asitli temizleyiciler kullanmayın. Kesinlikle parçalarınız zarar görür.
Temizliği ılık su ve yumuşak bir bezle yapın. Parçaları ıslakken airfryer'ınızı lütfen çalıştırmayın. Kullanım kılavuzundaki uyarıları mutlaka takip edin. Airfryer'ınızın temizliği hem hijyen hem de performansı için kritik bir nokta. Bu basit adımları uygulayarak uzun ömürlü ve verimli bir ürün kullanırsınız. Pratik, sağlıklı pişirmenin keyfini çıkarmak isterseniz Şımart Teknoloji'nin akıllı hava fritözü yani Airfryer'ını incelemenizi tavsiye ederiz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, Şımart'la kalın.
Şipşak lambayı yak şımart ya da öz tara kendini şımart. İster canın anneni şımart ya da şımartla bütün aileyi şımart.